Herkese iyi akşamlar. Tarih 10 Mart, saat şu an 8.30. Güzel bir piyasa günüydü. Aslında baktığımız zaman endeks açısından iyi geçen bir gündü. Fakat hisselerde bazı anlamsız hareketler görmeye devam ettik. Şimdi sizlerle birlikte bizim takibimizde olan hisseleri hızlıca yorumlayacağım. Bu videomuzun konusu Doğan Holding, Vestel ve Arçelik. Bu üç hisse hakkında konuşacağız. Öncelikle Doğan Holding'le başlayalım. Doğan Holding'i ben ilk analiz ettiğimde yanlış hatırlamıyorsam şu tarihlerde bir yerdeydi ve ben demiştim ki buradaki direncin kırılması önemli fakat buraya güzel bir hacim gelmesi gerek şeklinde bir ifade kullanmıştım. Ve şirket sanki bu lafımın inadına yapar gibi hacmin neredeyse yok olacak seviyeye kadar getirdi ve hacim inanılmaz düşük, yani çok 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 düşük bir hacme geriledi. Hatta ben şöyle bir baktım, bugüne kadar oluşan, yani bir şurada böyle inanılmaz küçük bir hacim oluşmuş. Hacim yani iyice düştü kısacası Doğan Holding'de. Bu tabii ki nasıl yorumlanmalı? Bunun yorumunu yüksek hacimle bir hareket geldiğinde göreceğiz. Şu an için burada 3.37 desteğimiz vardı. Bugün bu destek çalıştı. Hatta şöyle bir saatlik olarak bakacak olursak 10 Mart tarihinde önce hisse biraz yükselmeye çalıştı. Burada 3.47'ye yetişemedi. 3.46'dan aşağı doğru geldi. İki defa sarksa da bu 3.37 desteği çalıştı ve hisse kendisini 3.37 üstünde tutmayı başardı. Hala ben direnç destek seviyesi olarak 3.37'yi, direnç olarak da bu 3.47 3.52 seviyelerini takip ediyorum. Buraya gelecek hacimli bir mum eğer 3.47 3.52 üstüne atmasını sağlıyorsa buralara doğru bir hedef. Eğer buraya gelecek hacimli bir mumda fiyat 3.37'nin altında kalırsa da buradaki 3.20'ye doğru bir hareket gerçekleşebilir. Üstel hareketli ortalamalara baktığımızda yine ilk ben paylaştığımda şöyle açık bir görüntü vardı ve demiştim ki bu bir yükseliş trendi olmadığını ve henüz başlamayacağını gösteriyor demiştim. Nitekim öyle de oldu. Bir yükseliş trendine girmedik ancak az önce fiyatta görmüş olduğumuz ve bu hacimdeki görmüş olduğumuz düşüklük, sıkışma üstel hareketli ortalamalara da yansımış. Gördüğünüz gibi inanılmaz şekilde farklar kapanmış. Tabii ki şu yeşilin kırmızı yukarı yönlü kesmesi ancak bize bir yükseliş trendi başladığını söyletebilir. Onun dışında tabii ki şurada hepsinin şuradaki hizaya gelmesi iyi olacaktır. Ancak şu an sıkışmayı onaylar bir görüntü var. Fibonacci seviyeleri zaten bize 3.36'yı destek olarak vermişti. Ya aslında bu aynı seviyeler, biz 3.37 çizdik. O 3.36 vermiş. 3.53 direnç, bizde de 3.52. Aynı şeyler. Burayı çok üstünde durmayacağım ama bu formasyon neticesinde tabii ki hedefleri yeniden hatırlatacak olursak ilk olarak 3.79, sonrasında da 4.22, sarkma durumlarında da dip olarak 3.10'lar görünüyor. İndikatörlere bakacak olursak indikatörlerde parabolik SAR zaten biz analiz etmeye başladığımızdan beri alt taraftaydı, yani olumlu taraftaydı. Ancak süper trend hiçbir zaman alt kısmına dönmedi. Zaten hacim de gitgide düştü. Onun dışında MACD indikatörü hala al sinyalini koruyor ancak yatay bir sinyal. Yani şuradaki gibi uzun uzun birbirinin daha üstünde mumlar görmüyoruz. Daha birbirine yakın mumlar görüyoruz. RSI de yataylığı onaylar bir seviyede, çok son derece yatay, yani küçük bir aşağı dönüş vermiş burada.
Para akışı endeksi ise hala olumlu bir şekilde yukarı artıyor ve neredeyse bu 50'li seviyelerinde üstüne atacak gibi görünüyor şimdilik. Stokastik RSI'de al sinyalini koruyor ancak tehlikeli bölgeye doğru da yaklaşıyor. Doğan Holding ile ilgili şu an söyleyebileceklerimiz bu kadar. Burada 3.37 seviyesi önemli bizim için destek olarak, hacimli bir görüntüye ihtiyacımız var. Hacimli bir kırılımda yeniden bu seviyeleri konuşabiliriz. İkinci olarak değerlendireceğimiz hisse Vestel. Vestel'in çizimi sanırım. Vestel'e baktığımız zaman ben dün Vestel'de pozisyonumu kapattığımı söylemiştim destek altı kaldığı için. Dün Vestel'in bilançosu geldi ve ben zaten Vestel Arçelik bilançolarından dolayı takip aldığımı söylemiştim. Vestel'in iyi geleceğini düşündüğümü söylemiştim ve gerçekten çok iyi bir bilanço geldi. O bilançonun etkisiyle de hisse bugün direkt kafadan %5 mi 6 mı %4.5 primini açtı ve gün içinde %6'ları da gördü. Ancak tutunamadı. Yeniden bu 31.40'ın altına sarktı. Şahsen ben buranın üstünde kalıcı olabildiğini görsem yeniden girmeyi düşünmüştüm. Ancak kalıcı olamadığı için ben de yeniden pozisyon almadım. Desteğimiz 30.16, direncimiz de şu an için 31.40 olarak görünüyor Vestel'de. Vestel'de çok detaylı bir inceleme yapmayacağım. Sadece bu destek dirençleri takip edebiliriz. Onun dışında bahsetmek istediğim asıl ise Arçelik. Neden Arçelik'ten bahsetmek istiyorum? Videolarımı eğer izlediyseniz ben Arçelik'le ilgili ilk videoda yani tam olarak beklediğim şeyi gerçekleştirdi Arçelik. Ben demiştim ki Arçelik'te benim beklentim çizim olarak şöyle bir çizim yapmıştım. Önce şu kanala tekrar değmesi, buradan yukarı doğru bir hareket gelebilir şeklinde düşünmüştüm. Ve Arçelik de tam olarak bunu gerçekleştirdi. Bugün itibariyle 10 Mart'ta şurada bir kanalın altını test etti. Tam şurada gördüğünüz bu çizginin üstünden yeniden yukarı attı ve bu 35.68 seviyesinde çizmiş olduğum direncinde tam üstünde bir kapanış yaptı. Beklediğim yönde hareket etti. O yüzden tabii ki takip edeceğiz bu hisseyi de. Aldım, tuttum, sattım falan demem suç diyebiliyorum. O yüzden hani anlık olarak bunu söyleyemiyorum ama benim buradan dönüşünü bekliyordum. Yani burayı takip ediyordum. Şimdi de yeniden bu 35.68'de. Tabii ki burada neyi takip edeceğiz? Bu 35.68'in üstüne yarın atması durumunda hacimli bir şekilde bizim bayrak hedefimiz olan 41 lira 22 kuruşlara doğru bir hareket gerçekleştirebilir Arçelik. Bir de indikatörlerine bakalım Arçelik'in. Bir nebze şeyin yukarısında Bollinger Bands'ın tabii ki sınırın dışında değil. O yüzden yarın bu hareketi yapabilecek potansiyele sahip Arçelik. Parabolik SAR al konumunda, Süper Trend al konumunda. MACD'ye baktığımızda o da al konumunda. RSI yukarı yönlü. Money Flow endeksi de yani para akışı da yine 50'li seviyelerin üstünde hareket ediyor. Stokastik RSI şurada bir dönüş vermişken burada yeniden ala döndü. Arçelik için genel görüntünün diğer iki hisseye nazaran daha olumlu olduğunu Söyleyebilirim. Beklentim doğrultusunda ilerledi ve burada gelebilecek güzel yüksek bir hacim 35.68'in üstüne atması durumunda bizi bayrak hedefine doğru götürebilecektir. Şu an bu üç hisse ile ilgili söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Tabii ki zaten her gün ben bunların durumunu değerlendiriyorum. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şu an bir tek Vestel'i çok üstünde durmuyorum. Çünkü şuralarda almıştık, şuralarda sattık ve şu an benim şeyimde değil. Tabii ki eğer siz takip edenleriniz varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ben de indikatör bazlı falan daha detaylı değerlendiririm Vestel'i. Şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Doğan Holding'de hacimi, Arçelik'te de 35.68 üstünde bir kalıcılığı takip edeceğiz. Birazdan da Kütahya Porselen ve formasyonu güçlü hisseler videosunda atmış olduğum hisselerin durumuyla ilgili videoları hazırlayıp paylaşacağım. Herkese iyi akşamlar dilerim.